ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Evet, yeni halka arzları e, takip etmeye devam ediyoruz. Ekos Elektrik'le başlayalım. Bugün yedinci tavanını yaparak son fiyatını yirmi dört lira seksen kuruşa getirmeyi başardı arkadaşlar. Hala on dokuz lotunu elinde muhafaza eden arkadaşlara iki yüz yirmi dokuz lira yetmiş bir kuruş karlılık elde ettirmiş yüzde doksan beş nokta on iki oranında. Yarın için e, tavanda bekleyen lot sayısı arkadaşlar altmış dört milyon yüz altmış beş bin iki yüz doksan yedi lot tavanda yarın için alım emri olarak verilmiş şirketler tarafından. Dünkü bekleyen e, lota baktığımızda elli üç milyonmuş arkadaşlar. elli üç milyondan altmış dört milyona yükselmiş. Yani daha fazla talep gördüğünü gösteriyor bu. Bu artışın sebebini şimdi birazdan e, geniş tabloya bakarken konuşacağız arkadaşlar. Bu mevcut altmış dört milyon e, lotla arkadaşlar yine yaklaşık olarak e, bir hafta kadar tavan serisine devam eder gibi görünse de eğer kredili işlem yasağı getirilirse bu büyük oranda eksilme yaşayabilir. Şimdi son fiyatı bunun yirmi dört lira seksen e, kuruş. Diğer tablomuza geçelim arkadaşlar. Diğer tablomuzda Binho Yatırım. Binho Yatırım bugün sekizinci tavanını yaptı. Dün e, ve önceki gün söylemiştik arkadaşlar. Kredili işlem yasağı gelirse tavandaki lotlarda erime olur arkadaşlar. Hepsi belki buharda olabilir ya da belki bir kısmı kredili işlemle işlem görüyordur. Onlar yok olabilir demiştik. Evet, şöyle tablomuza baktığımızda bugün gerçekten tavanda bekleyen lot sayısının nedenle eridiğini görmüş olduk. Son fiyatına bakalım öncelikle. Bugün sekizinci tavanını yaptı ve son fiyatını iki yüz altmış yedi lira elli kuruşa getirdi. Hala elinde üç lotunu muhafaza eden arkadaşlara dört yüz yirmi altı lira altmış dokuz kuruş karlılık getirmiş. Yani yüzde yüz on üç nokta elli dörtlük gayet muazzam bir kar diyebiliriz arkadaşlar. Yatırımcısının yüzünü güldürdü. Tavandaki toplam lot üç milyon altı yüz bin dokuz yüz yetmiş altı arkadaşlarım. E, dünkü tavanda bekleyen lot sayısına baktığımızda yedi milyon üç yüz yetmiş yedi binmiş. yedi milyon üç yüz yetmiş yedi binden üç milyon altı yüz bine gerilemiş arkadaşlar. Burada e, kredili işlemle verilen emirlerin e, neredeyse yarısını bakın erittiğini görüyoruz arkadaşlar tavandaki lotların. Demek ki e, neredeyse üç üç buçuk milyon kadar kredili işlemle emir verilmiş ve e, S P K'dan Binho Yatırım'a kredili işlem yasağı gelince görüldüğü üzere neredeyse tavandaki lotun yarısı kayboldu arkadaşlar, buhar oldu.
Ama hala nakit parasıyla emir veren şirketler var. Bu da üç milyon altı yüz bin tavanda alım emri var arkadaşlar. Bu da iki tavan daha gidebilir görünüyor. Yani bir iki gün daha tavan çekebilir görünüyor arkadaşlar. Bakalım şimdi diğerleriyle birlikte karşılaştıracağız. Son fiyatı iki yüz altmış yedi lira elli kuruş. Ben tavanı bozana kadar bekliyorum. Nerede bozdu orada satıyorum, öyle söyleyeyim. Bazen satamayıp bir iki taban yedikten sonra sattığımda oluyor. Ama genelde tavanı bozmasını bekliyorum yani. Şimdi diğer şirketimize geniş tablodan bakacağız arkadaşlar. Çünkü o bende yok. Alamamıştım onu ben. Agrot. Agrot'un son fiyatı arkadaşlar sekiz lira otuz sekiz kuruşa getirmiş beşinci tavanı çekerek. O da gayet iyi gidiyor arkadaşlar. Son e, fiyatı sekiz otuz sekiz ve tavanda bekleyen lot sayısı seksen iki milyon iki yüz doksan yedi bin dört yüz kırk. Şimdi dünkü şeye baktığımızda seksen beş milyon tavanda alım emri varmış. Bugün de seksen iki milyon var arkadaşlar. Çok fazla bir eksilme olmamış açıkçası. Çünkü daha önceki gün yüz iki milyon vardı tavanda. yüz iki milyondan seksen beş milyona düşmüştü. seksen beş milyondan seksen yani yetmiş ya da altmış beş milyona gerilemesini beklerken biz aslında seksen iki milyon, yani çok fazla bir erime görünmüyor açıkçası. Neden böyle oluyor? Çünkü şöyle bir hikaye oluşturabiliriz. Binho yatırımda kredili işlemden dolayı iptal olan lotlar var ya, o lotları ekos ve Agrot'a kredili işlem olarak emir girilmiş olabilir arkadaşlar. Ekos'ta dün elli üç milyonken bugün altmış dört milyon tavanda alım emri var. Fazlalaşmış yani. Bu da gösteriyor ki orada kredili işlemle işlem yapamayan şirket e, iptal edilen lotlarını ekos Elektriğe, bir miktarda Agrot'a yönlendirmiş olabilir gibi görünüyor arkadaşlar. Şöyle genel tabloya baktığımızda sizin için böyle büyük tablo yapıyorum arkadaşlar. Önemli o şeyleri tabloya yazıyorum ki hem şey büyük olsun hem de daha rahat görebilirsiniz diye rakamları. Şimdi Binho sekizinci tavanını yaptı. Ekos yedinci tavanını yapmış. Agrot beşinci tavanını yapmış. Dün değil önceki gün tavanda bekleyen lotlarda Binho'ya baktığımızda sekiz milyon varmış. Dün yedi milyon üç yüz yetmiş yedi bine düşmüş. Bugün arkadaşlar S P K'nın kredili işlem yasayla birlikte tavandaki lot üç milyon altı yüz bine kadar neredeyse dünkünün yarısı erimiş yani öyle söyleyebilirim. Gün içi el değiştiren lot sayısına baktığımızda bir milyon doksan altı bin dört yüz yirmi lot el değiştirmiş. Bu da e, bireysel yatırımcının artık yavaştan satmaya başladığını gösteriyor arkadaşlar. El değiştirmeler e, çoğalmış diyebilirim Binho yatırımda. Bu da tabii kredili işlem yasağı geldikten sonra bireysel yatırımcı biraz panik olduğu için satış yapmaya başladı ve şirketler onları kapıyor diyebiliriz arkadaşlar.
Ekos Elektriğe baktığımızda önceki gün elli yedi milyonmuş, dünkü elli üç milyona inmiş. Bugün <laughs> elli üç milyondan da elli milyon kırk dokuz milyona inmesini beklerken altmış dört milyona çıkmış arkadaşlar. Bu da dediğim gibi yani Ekos şey Binho yatırıma gelen kredili işlem yasağından sonra e, oradaki krediyle verilmiş lotları bu tarafa kaydırmış olabilirler oraya veremeyince. Ve altmış dört milyon yüz altmış beş bin iki yüz doksan yedi bin lot yarın için alım emri var Ekos Elektrik'te. Bu da hala bir hafta boyunca yedi gün daha tavan yapabilir görünüyor arkadaşlar. Eğer kredili işlem yasağı bunlara da gelmez ise, ki gelebilir yani. O yüzden gün gün takip etmemiz gerekiyor. Agrot'a baktığımızda yüz iki milyondu önceki gün, seksen beş milyona düştü. Onun da böyle yetmiş beş milyonlara falan düşmesini beklerken seksen iki milyon iki yüz doksan yedi bin dokuz yüz kırk lot tavanda bekliyor. Buna da bir miktar kredili işlem yasağı gelince diğerine buna da yansımış olabilir. Bu tarafa da kaydırmış olabilirler. Kredili işlem, e, yapılmış olabilir bu tarafa da arkadaşlar. O yüzden, e, güzel, bunun şeyi de seksen iki milyon iki yüz doksan yedi bin tavanda bekliyor. Bu da arkadaşlar bir hafta boyunca tavan tavan serisini sürdürebilir yani. Şu mevcut elimizdeki verilere bakıldığında. Bugün el değiştiren lot sayısı sekiz milyon yedi yüz kırk beş binmiş arkadaşlar. Bakın ne kadar muazzam bir şekilde el değiştirmesine rağmen, e, şey yapmıyor. Çok fazla böyle tavandaki lotu eksilmiyor. Dediğim gibi yani Binho yatırımdaki kredili işlem yasağı gelince oradaki verilen krediyle verilen emirleri bu tarafa kaydırmış görünüyor şirketler arkadaşlar. Bugünkü veriler bunlar. Dediğim gibi Binho iki tavan daha çekebilir. üç milyon altı yüz tavanda alım emriyle. Ekos Elektrik ve Agrot'ta bir hafta boyunca yine mevcut verilerle tavan serisine devam ettirebilir arkadaşlar. Kredili işlem yasağı onlara da gelebilir. O zaman geldiği zaman onlar da e, lot sayısında büyük miktarda eksilmeler olacaktır. Binho'da neredeyse yarısı erimiş yani görünüyor. Evet. Buraya kadar beni izleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Akşam kapanış verileriyle yine karşınızda olacağım. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.